Biz insanlar hayatımızda bazen küçük, tatlı dokunuşlar yapan yeni başlangıçlar yaparız ve bu başlangıçlar başlarda çok vakit almasına rağmen zamanla hayatımızın karmaşası içerisinde kendilerine bir düzen bulurlar ve o şekilde oturmaya devam ederler ve bundan sonra belirli periyotlarla hayatımıza yine girmeye devam ederler. Aslında bu bizim onlara olan hevesimizin yok olduğundan değil. Sadece biz insanlar bazı şeyleri başladığımız zaman zamanla bunları planlı bir şekilde yapmazsak bundan hiçbir şekilde verim almayacağımızı belki anladığımızdandır. Hayatımıza giren ne olursa olsun zamanla bir düzene oturmak zorundadır. Bir insanın planlı olması da başarabilmesi adına bu döngüyü düzenli bir şekilde, verimli bir şekilde devam edebilmesi, devam ettirebilmesi adına çok önemli. Örneğin yeni bir enstrümanı çalmak istersin, öğrenmek istersin ve daha önce hiçbir enstrümanla hiçbir şekilde bir ilişkin olmamıştır, hiçbir şekilde nota bilgin yoktur. Ama sen yine de bir enstrümanı çalmayı öğrenmek istersin. Başlarda bunun için sarf etmen gereken enerji muazzam büyüktür ve dolayısıyla buna harcaman gereken zaman da büyüktür. Çünkü hiç bilmiyorsun ve öğrenmen gereken tonla bilgi var. Ama zamanla daha kısa zamanlar harcayarak bu enstrümanı çalmaya devam edersin ve bir süre sonra bu enstrümanın hayatımızda var olmasının sebebi aslında hayatımızın geri kalan kısmında zaman zaman bize keyif veren anılar yaşatması, sevdiklerimize keyif veren anılar yaşatmasından ibarettir. Ve bu enstrümanı çalmayı öğrendikten sonra, onunla konuşabilmeyi öğrendikten sonra bu artık belli bir döngü içerisinde, hayatımızın içerisinde kendi düzenini doğal bir şekilde bulur. Tamam da Ada, bunun piyasalarla ne alakası var, ne ilgisi var? Yani şimdi böyle bir kanalda niye böyle bir şeyden bahsettin derseniz aslında bunun çok büyük bir ilgisi olduğunu fark ettim. Bugün YouTube kanalımda bir videonun altında konuyla alakası olmayacak şekilde ve ben bu soruyu çok sık duyuyorum. Bir soru geldi. Bu soruyu çok samimi buldum. Bu yüzden hem bu arkadaşımın sorduğu soruya cevap olması adına hem de bana zaman zaman yine sorulan benzer sorulara cevap olması adına bu videoyu yapmaya karar verdim. Bana sorduğu soru şuydu. Ada, sen bir trade planı oluşturuyorsun. Yani bir işlem fikri oluşturuyorsun ve daha sonra işlem alıyorsun. Bu işlemi hazırlaman senin gün içerisinde ne kadar saatini alıyor veya bu işlem hedef veya stop oluyor. Hedef olduğunda veya stop olduğunda o ana kadar senin ne kadar vaktini alıyor? Çünkü ben aynı şeyi yapmaya çalıştığım zaman bir diyaliz makinesine bağlı gibi 7/24 sürekli Bitcoin'in fiyat hareketini takip ediyorum. Ben çok merak ediyorum. Acaba bende mi bir anormallik var yoksa sen de mi böylesin? Lütfen bu soruma cevap verebilir misin? Ben de arkadaşıma şu soruyu sordum. Dedim ki bu piyasalarda ne kadar zamandır işlem yapıyorsun? Bunu şunun için sordum. Çünkü az önce bahsettiğim bu ufak dokunuşlar dediğim şey, yani öğrenme amaçlı bile olsa, hayatımıza maddi anlamda da getirisi olacak bir şey de olsa, bu ufak dokunuşlar başlangıçta bize verdiği duygudan uzaklaşıp bir düzene oturduktan sonra Bunlar hala bizim hayatımızın, günümüzün majör kısmını alıyorsa işte o zaman sıkıntı. Yoksa bilgisayar başına oturup işte zaten internet çağındayız. Hani internetin her türlü meyvesinden yararlanmamız gereken bir çağdayız. Yine 7/24 vakit geçirebilirsin. Dizi film seyredersin, bir şeyler öğrenirsin, makaleler okursun. Yani masa başında 7/24 eğer yaptığın şeyler bu tarz çeşitli şeylerse bence sıkıntı yok. Ama uykunun dışında olan vakti, ki ben de başlarda böyleydim, 7/24 sürekli Bitcoin'in 100 dolar çıkış, 100 dolar düşüş, bir ileri iki geri hareketini izlemekle geçiriyorsan o zaman işte sıkıntı var. Zaten bu piyasada, yani kripto para piyasasında birkaç ay vakit geçirmek bile aslında yeri geliyor yeterli oluyor. Bu piyasadaki hareketlerin çoğu zaman anormal olduğunu, volatilitenin, fiyat dalgalanmasının yüksek olduğunu anlamak için ve sonunda eğer bu piyasada her gün aynı şeyi yapıyorsan ve kendini hiçbir şekilde geliştirmiyorsan, yani bu sadece işlem açıp kapatmak ve işlemi açtığın andan kapatana kadar böyle Bitcoin'in fiyat hareketini izlemekle geçiyorsa o zaman gerçekten yanlış yolda olduğunu düşünüyorum. Hele ki başlarda değilsen, işte o bahsettiğim ufak tatlı dokunuş dediğim kısım o. Yani işlem açmak, kapatmak başlarda bize çok cazip gelebilir. Çünkü farklı bir şey ve biz insanlar yeniliklere çok açız ve severiz yani. Ama eğer bunu bir rutine bağladıysan ve gelişmek adına hiçbir şey yapmıyorsan bu büyük sıkıntı. Yani sen bugün bir grafiğin başına oturdun ve senin bir işlem fikrin var ve bu fiyatın senin hedef olman gereken yere gitmesini istiyorsun. Bunu bakarak ona telekinezi yaparak o fiyatı oraya götüremezsin. Böyle bir şey yok. Sen orada otursan da 7/24 o grafiğin başında otursan da oturmasan da o piyasa bir şekilde hareket ediyor. Senin yapman gereken şey bir stratejinin olması gerekiyor ve o stratejinin her zaman yaptığın trade planında girişin var, hedefin var, stopun var ve üçünü de kucaklaman gerekiyor. Yani ben mesela şunu da çok görüyorum. Bu piyasada benim fikir birliği yaptığım, sizin de tanıdığınız arkadaşlarım mevcut ve hepimiz zaman zaman fikir birliğinde, fikir alışverişinde bulunuyoruz ve benim gözlemlediğim kadarıyla onların da aslında, yani bizim hepimizin genel olarak karşılaştığı bir sorun bence şu: lütfen arkadaşlar stopunuzu ve hedefinizi sürüklemeyi bırakın. Yani eğer bir stratejiniz varsa bunun hedefine de girişine de stopunu da bence sahiplenin. Çünkü stop olmak da hedef olmak kadar bu stratejide olması gereken bir gerçek. Yani ben bazen görüyorum işte Twitter'da ben stop olduğum zaman işte stop oldum, ah yazık oldu veya bu analizde stop oldu. Evet, stop da benim stratejimin bir parçasıydı. Sen de böyle yapmalısın. Yani stopa çok yaklaştığı zaman stopunu aşağı doğru sürüklemek, eğer long pozisyondaysan, alış pozisyondaysan bu seni hiçbir zaman bir adım ileriye götürmeyecek, sürekli kaybetmeye devam edeceksin. Eğer sen bu grafiğe 7/24 bakma olayını çok fazla bu şekilde abarttıysan belli bir süre sonra bu senin ailenle olan ilişkilerini bile etkileyecek. Çünkü sürekli zarar edeceksin. O fiyatı İzlediğin için sürekli böyle mesela biz ne yaparız? Dipten almaya çalışırız, tepeden satmaya çalışırız değil mi? Ama tam tersine dönecek zamanla. Yani sen dipten satıp tepeden almaya başlayacaksın ve bu şekilde sürekli zarar ettikten sonra ailenle olan ilişkin bozulacak, maddi durumu etkilediği için. Dolayısıyla arkadaşlarından belki zaman zaman borç almak zorunda kalacaksın ve arkadaşlarınla olan ilişkin bozulacak. Çünkü sen sürekli zarar etmeye devam edeceksin. Şimdi sorunun cevabına geçeyim. Yani ben bir trade planı oluşturma aşamasında buna ne kadar vakit harcıyorum ve işlemim açıldıktan sonra ona ne kadar sıklıkla bakıyorum, bunlar üzerine konuşmak istiyorum. Birazdan göstereceğim. Açıkta bir işlemim var. Cuma'dan pazartesine taşıdığım euro dolar işlemim var ve bana kaç defa baktın bu pozisyona diye sorarsan hiç bakmadım. Hiç bakmadım. Çünkü ben o pozisyonu alırken hedefimi, stopumu ve girişimi belirledim. Yani stop olursa da kabulüm, hedef olursa da kabulüm ama stop olursa benim bir B planım var. Yani ben her türlü bir planlamamı yaptım ve bu şekilde bu yüzden bakma ihtiyacı duymuyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki ama Ada işte sen bazen Twitter'da bir post atıyorsun ve trade fikrini paylaşıyorsun bizimle. Bir işlem alıyorsun ama böyle işlemin yarısında diyorsun ki ben hareketi burada beğenmedim, kapatmak istiyorum. Peki o zaman sen mumların hareketine bakmıyor musun? Bu da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Aslında benim her birçok analizimde giriş yerine geldikten sonra hedefe doğru giderken bir yerde bir alarm kuruyorum mesela ve o alarmın gösterdiği fiyata kadar olan fiyat durumunu, yani fiyat hareketini görebilmek adına oraya bir alarm koyuyorum ve o seviyeye geldikten sonra ben geri dönüp bakma ihtiyacı hissediyorum. Çünkü oraya kadar giderken nasıl bir fiyat hareketi yaptı bunu gözlemlemek ve acaba orası da kilit bir bölge oluyor aynı zamanda. Ve ben orayı inceledikten sonra aslında oraya o analizin hedef olup olamayacağı konusunda bir fikir sahibi oluyorum. Ve bazen hoşuma gitmiyorsa işlemi burada ufak bir karla veya henüz giriş seviyesine yakınken ufak bir zararla kapatıyorum diye tweetimi güncelliyorum. Bu tamamen onunla alakalı. Eğer siz sürekli işlemi kapatana kadar bakmaktan alıkoyamıyorsanız bu alarm oluşturma sistemini mesela deneyebilirsiniz. Çok işe yarıyor ve bunları yine eğer varsa biraz analiz bilginiz kilit seviyelere koyarak daha az bakmayı sağlayabilirsiniz. Ben alarmlar çaldıkça tekrar bir kere grafiği açıyorum ve fiyat hareketini inceliyorum dediğim gibi. Daha sonra hoşuma giderse hedefi bekliyorum, gitmezse orada karımı alıp kapatıyorum. Dediğim gibi ben böyle yapıyorum. Peki işlem açmak benim ne kadar vaktimi alıyor? Bir işlem açmak aslında bu sizin analiz metotlarına ne kadar hakim olduğunuzla bağlı olmakla beraber hangi markette de trade ettiğinizle alakalı. Şimdi ben forex piyasasında İşte bir döviz kurunda işlem alıyorsam, euro dolar paritesinde mesela işlem alıyorsam bunun ön hazırlığı daha uzun oluyor kripto piyasasına göre. Çünkü benim hem Avrupa'yı hem de ABD'yi ve ABD olduğundan da doğal olarak küresel gündemi takip etmem gerekiyor. Öncelikle bütün akışta olan ama planlı bir şekilde, yani baktığım belli başlı siteler de var. Onlara giriyorum. Önce bir gündem yoklaması yapıyorum. Daha sonra gündem yoklaması, bakın ilk başta onu cebime koyuyorum. Daha sonra gidip grafiği teknik olarak incelemeye başlıyorum. Çünkü bana göre temel büyüktür teknik analiz. Aylık mumlara çok sık bakmam. Mesela çünkü ayın başında değilsek ve son haftasında değilsek genelde bakmam. Haftalıktan başlayarak 4 saatliğe, ondan sonra 1 saatliğe, hatta 15 dakikalıkta yine aynı yerlere denk geliyorsa giriş çıkış yerleri, yine 15 dakikalık grafiği de referans alarak bir işlem fikri oluşturmak 15 dakikamı alıyor maksimum. Kripto piyasasında da böyle ama kripto piyasasında ön hazırlık aşaması çok daha kısa olduğu için, çünkü birçok haber kaynağının aslında doğruluğuna güvenmediğim için ben orada teknik analiz yapmakla çoğu zaman yetiniyorum açıkçası. O yüzden iki farklı şekilde, iki farklı gruba ayırabilirim. Yani forex piyasasında bir analiz oluştururken ben bir yarım saat bir haber akışı bakıyorum, işte gündeme bakıyorum. Bir 15 dakika, 10-15 dakika birkaç tane pariteye bakıyorum. Bu arada ben sabah kalkıp şunu söylemiyorum. Ya ben bugün euro dolarda işlem almak istiyorum. İşte bugün hem ABD'nin işte hem de Çin'in hem de Avrupa'nın haber akışına bakacağım. Ona göre ben bugün euro dolarda işlem almak istiyorum. Böyle bir şey yok. Öncelikle gündemi okuyorum ve gündem bana aslında o gün hangi para birimlerine bakmam gerektiği konusunda bir yön gösterici oluyor. Bitcoin dolar grafiğinde bir fikrim olacaksa ona bakıyorum. Eğer Ethereum'da, işte Ripple'da veya EOS'ta işte böyle coinlerde bir analiz yapacaksam öncelikle yine Bitcoin'e bakıyorum. Çünkü Bitcoin'in birçok altcoin'in aslında Bitcoin'e endeksli fiyatlandığını söyleyebiliriz artık herhalde hepimiz. Öncelikle Bitcoin'in bir hareketine bakıyorum. Daha sonra onlara bakıyorum ve bu da yine benim bir 10-15 dakikalık vaktimi alıyor. Ondan sonra analizimi yapıyorum. Daha sonra işlem yaptığım borsalardan biri olan PrimeXBT'ye gidip girişe, hedef ve stopu yerleştiriyorum. Eğer varsa alarmım, alarmım çaldığında bir kez daha bakıyorum, harekete bakıyorum. Dediğim gibi beğeniyorsam devam ediyorum, beğenmiyorsam kapatıyorum orada. Bu kadar basit yani. Sizin yapmanız gereken şey de bence bu veya buna benzer bir şey ama kesinlikle gününüzün çok küçük bir kısmını alması gerekiyor. Yani bu analiz yapma aşaması ve o emirleri gidip işlem yaptığınız borsada koyma aşaması. Şimdi ben mesela size örnek olması açısından PrimeXBT'de mesela yine olan emirlerimi ve açıkta olan işlemimi göstermek istiyorum. Mesela burada geçen hafta açtım euro dolar işlemlerim görünüyor. Pozisyonlar kısmında, pozisyonlar kısmını şurada widget ekle kısmından açıyorduk hatırlarsanız.
Pozisyonlar kısmında euro dolar işlemlerim görünüyor. Ben bunu pazartesine taşıdım. Ve ethereum dolarda bir satış emrim var. Şu anda yakın zamanda muhtemelen açılmayacak ama böyle bir analizim neticesinde buraya koyduğum bir emrim yine var. Ama ben ethereum dolarda belli başlı yerlere alarm koydum dediğim gibi oralardaki hareketlere bakıyorum. Aslında bu satış emrim daha aşağılara giderse bir alış emrine de dönüşebilir. Yani benimki tamamen bu şekilde. Euro dolarda bu gece market açılmadan önce tekrar bakacağım. Bir kez bakacağım ve tekrar alarm ötmeden bir daha bakmayacağım. Kripto para piyasasında başlarda çok vakit harcıyordum ama şimdi bu piyasaya bakmak, yani sadece bakmak benim gün içerisinde yarım saatimden fazlasını almıyor. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ama ben artık YouTube'da kripto para piyasasıyla veya forex piyasasıyla ilgili içerikler üretmeye başladım. Ama bu açıdan benim vaktimi biraz daha fazla alıyor. Çünkü içerik üretmem lazım. Gün içerisinde ekstra 1-2 saat içerik üretmeye harcıyorum. Ve bunun dışında daha da gelişebilmek adına zaman zaman birçok şey bilmeme rağmen yeni şeyler öğrenmeye yine bir ekstra 1-2 saat harcadığım oluyor. Ama dediğim gibi analiz kısmı maksimum günde yarım saatimi alıyor. Bitcoin'in fiyatına bakmayı, yukarı aşağı fiyatına bakmayı ve mental olarak yıpranmayı çok uzun zaman önce bıraktım arkadaşlar. Size de aynısını öneriyorum. Son olarak hepimizin hayatına dokunan bu kripto paraların bizim başkalarımızın hayatına dokunuşumuzu engellememesi dileğiyle diliyorum. Eğer siz de benim YouTube kanalımın haftada 2 veya maksimum 3 kere ekranınıza dokunuş yapmasını istiyorsanız, her eklendiğinde uyarı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basabilirsiniz ve bu içeriği beğendiyseniz beni motive etmesi adına beğen butonuna yine basabilirsiniz arkadaşlar. Special'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.